Fix Borsa kanalında herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi yoktur. Bir arkadaşımız bir videonun altına yorumlarda yaprak hissesini analiz eder misiniz diye yazmış Ömer arkadaşımız. Biz de analiz yapalım. Elimizden geldiği kadar. Bu yaprak hissesi şu anki haftalık grafiği. Haftalık grafiğinde şu trendi haftalar önce kırıyor. Bu trendi kırdığından dolayı ne yapıyor hisse? O yüzden şuradan itibaren şöyle ne yapıyor? Düzeltmeye gidiyor. Bu düzeltmesi hemen hemen 1,5 ay sürmüş. Bakın arkadaşlar, bu videoda önemli detaylar anlatacağım ben sizlere. İyi dinleyin. Sonuna kadar iyi dinleyin. Şimdi peki bu hisse buradan nasıl buraya geldi? Yani 700'den 258'e gelmesi bir tesadüf değildir. Neden? Çünkü bakın şuna bir sileyim. Şurada bir boyun çizgisi vardır. İkili tepe, ikili tepe. Buraya kıran hisse ne yapıyor? Yüksekliği kadar, şu kadar aşağıya iniyor. Yani buraya geliyor. Buraya geldikten sonra zaten dikkat ederseniz o haftalarda bir yükseliş trendi yapmış bir haftalığına ama tekrar geri aşağıya meylediyor. Aşağıya meyletmesinin nedeni de ben her videoda dile getirdiğim bir durum var arkadaşlar bakın. <coughs> Benim bir kırmızı çizgi dediğim, her zaman söylediğim ve her zaman da buna dikkat edin bir değerler vardır. Buradaki değer 368 TL değeri. 368 TL'nin altına düşen, altın kıran hisse bu değere 288'i ve 159'u test etme yoluna gider demişimdir. Ki bunda da öyle oldu yani. Ha 159 hala bekliyor. Ha buraya gider mi gitmez mi? Onu artık soru işareti, orayı bilemeyiz. Şimdi ne yaptı hisse? Burada 288 TL değerine ne yaptı? Bakın burayı kırdığı için şurada 288 TL değerine ne yaptı? Şuradan geldi. Şu trendi de kırdı. Çift trend kırımı gibi bir şey olmuş. Yani hem bu trendi kırdı hem bu 288'i kırdığından dolayı ne yaptı? Hisse buraya da sarktı. Sonra endekse bağlı veya orada saatlik veya günlüklü biraz olaylar gelişmiştir. Onun detayına tekrar bakıp da niye düştüğünü uzun uzun yapmaya gerek yoktur. Şimdi peki sonra hani ben dedim ya biraz önce ne demiştim burada? 368 değeri. 368 değerine tekrar bir ay önce burada bir hareket yapıyor. Tekrar o değere gidiyor. Çıkamıyor, tekrar geri aşağı düşüyor. Yani bu 368 değeri artık bizim güçlü nedir? Direncimiz oldu.
Şimdi bundan sonra bu hisseyi ben günlük grafiğe çevireyim. Günlükte bakalım ne varmış. Ha bu arada haftalıkta neyi vardı? Geriye alayım. Haftalıkta boğa bölgesinde. Bakın boğa bölgesinde ne yapmış bir hisse artık buradaki güçlü dirence takılıyor. Ondan sonra tak aşağı düşüyor. Yani bu dirençten sonra aslında aşağı düşmesinin bir habercisi idi. Yani grafiğe göre habercisiydi. Hangi olayla gelişti, gelişmedi ben inan hiç takip edemedim. Bakın bundan sonra günlüğe bir bakalım. Günlükte daha net şeyler ortada çıkacaktır. Günlükte hisse şu an ayı bölgesinde. Beni takip edenler iyi bilir ki bu arada kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yani ne kadar çok abone olursak o kadar sizin ve bizim için de daha iyi olur. Motivasyonumuz da artıyor aynı zamanda. Şimdi bakın arkadaşlar, burada ayı bölgesinde olduğu için artık ayı bölgesindeki direncimiz hangi nokta bizim? 330 oldu. Şimdi buraya ne yapıyor? Bak burada trendi kırıyor ve tekrar geri aşağıya basıyor. Niye? Ayı direncine takıldığından dolayı. Şimdi bundan sonra peki ne yapacak? Onu görelim. Bundan sonra hissemiz, pardon şuna bir sileyim. Çok pardon. Evet. Şuradan gelen bir trend vardır. Şuradan gelen bir trend vardır. Bu trendi kırarsa ve 330 altına çıkarsa bu ise artık kuş gibi hafifleyecektir. Sonra 368 trendine doğru gidecektir. Eğer ki trend, bakın arkadaşlar, şuradaki önemli değer vardır. Bu değerin altına düşmemesi lazım. Eğer ki bu değerin altına düşerse, yani 273'ün altına düşerse burada oluşan bir boğa simetrik üçgeni vardır. O zaman burada hem simetrik üçgen var, hem fincan kulp formasyonu var, hem ikili tepe var. 3 tane olumsuz formasyon var. Bakın bir daha sayıyorum. Hem ikili tepe, hem fincan kulp formasyonu, hem de boğa simetrik üçgeni var. Bunlardan dolayı tekrar aşağı sarkma durumları olabilir. 273 altı sıkıntı, 330 üstü normal bölge, 368 üstü ise bu hissenin artık tekrar yükseliş trendine başlayacağı noktadır. Hisse çok olumsuz bir şey yoktur. Olumlu bir şey de yoktur. Arafat bölgesinde grafiği bana göre 100 üzerinden 45 civarı, öyle diyelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.